Bu gerçek bir saldırı. Karşılık vermeliyiz.
Hadi şunları geldikleri yere geri gönderelim. Ne yapıyor? Riven, neler oluyor ha? Aa!
Onları izliyorum.
Bloom'a haber vermeliyiz.
Trix'in neyin peşinde olduğunu da öğrenmemiz lazım.
Haklısın, ayrılmamız gerekiyor.
Sen burada kal. Ben Bloom'u getiririm.
Hayır, sen kal, ben giderim.
Yoksa beni burada onunla yalnız mı bırakacaksın?
Sanırım sana güvenmem gerekiyor.
Ha.
Ayrıca kendin için neyin iyi olduğunu bildiğinden eminim.
Hmm.
Başardım. Darcy'nin yanındayken Riven'a güvendim ve... Hey, sol anahtarı şeklinde bir mücevher. Kendimi çok güvenli ve harika hissediyorum.
Hemen eğil.
Ah! Musa Magic Winx. Charmix. Ah! Maksimumda. Hmm, işte bu sihirli gücün sesi. Hmm. Musa, vadi canavarların olmadığı tek yer.
Bilemiyorum.
Başka şansımız yok, hadi.
Gizli iksir kodları, onları kurtarmalıyız. Kanatlarımı bir hiç uğruna kaybetmiş olmayı istemem.
Prenses Galatea.
Musa yapma.
Ah!
<coughs> Yapamayacağım.
Aa, beni burada bırak, koş.
Hayır, asla. Ah! Neler oluyor?
Enchantix, oh, Enchantix, sihirli güçler, büyülü dostlar, Üstün bir güç, büyülü, kuvvetli, harika bir evren, harika Enchantix, İnanılmaz şeyler, inanılmaz güçler, Winx, Enchantix.
Bu harika bir şey Musa. Enchantix'ini kazandın. Gerçek bir peri oldun şimdi.
Enchantix ha? Bu durumda yangını durdurabilirim. Peri tozu!
Ha?
Ve senin için de biraz peri tozu. Madem sihir kanatlarını aldı, peri tozu bunu geri getirebilir.
Ah! Kanatlarım! Teşekkür ederim Musa.
Oh. <laughs>
Aa, kızlar lütfen yardım edin. Beni sadece siz kurtarabilirsiniz.
Roxy, kalbini aç.
Seni duyduklarını hiç sanmıyorum. <laughs>
Periler bana yardım edin.
Ha, demek perilere artık inanıyorsun.
Harikasın Roxy. Yapman gereken de buydu işte. Devam et. İnan Roxy.
Evet. İnanıyorum, tamam mı? Perilere inanıyorum. Ve o sırıtışı pis suratlarınızdan sileceğim.
Ha?
İşte bu. Believix enerjisi. Enerjiyi hissedin kızlar, hissedin.
Yeter. Kara çember büyücüleri kapı.
Believix, sihirli peri, her şeyden önce kendine inan. Değişir dünya, gücü seninle.
Hı? İçinizden biri benim yeni güçlerimin yazdığı bölümü hatırlıyor mu acaba?
Hayır ama benimki ezberimde. Stereo patlama.
Aa, bir şey duymuyorum.
Nihayet güçlerimiz büyücüleri etkiliyor.
Ha? İşte oradalar.
Etrafımız sarıldı.
Eva mı geliyor? Hem de silahlılar. Önce şu vahşileriyle ilgilenelim hadi.
Demek size birkaç ders daha vermemiz lazım.
Ah.
Ah.
Ah. Ah.
Şimdi Lady Diana'nın düşmanlarına saldıralım kızlar.
Kızlar, hediyemizi kullanma zamanı. Winx Sophix!
Saf harmoni. Barışın ve uyumun gücünü görün. Yaprakların arasındaki rüzgarın fısıltısı bu. Şimdi ne yapıyoruz?
Bana bırakın. Vahşi kalp atışı. Ah! İşte biraz zaman kazanmış olduk.
Ah! Yardım lazım. Kalp hediyesi cesareti verir bize. Winx Lovix!
Kar melodisi.
Bakın.
Onları durdurmalıyız.
Durun. Bu işte bir terslik var. Yaklaşmaya çalışalım.
Gizlice sokulacak mıydınız?
Trix!
Winx, dönüşelim.
Sihirli Winx, Harmonix! Yok biz bizleriz ve sihirliyiz. Güce dolu perileriz. Sanki ışıktan ok gibi. Gerçek mi yokmuş sanki.
Şununla ilgilenin bakalım, bu spirali.
Ha? Al! Yansıtıcı notalar.
Aa! Ne? Bunlar böyle güçlü olmamalıydılar.
Evet ama öyleyiz.
Benim adım Omnia. Ve siz artık Sirenix perilerisiniz. Sonsuzluk okyanusuna girin.
Başardık Winx!
Evet,
Muhteşem.
Okyanusun gücü kalbimde, hissediyorum içimde. Sirenix su altı hali, yükselirken buldum kendimi.
Hazır mıyız?
Hazırız. Dijital darbe! Nilüfer çiçeği!
Sert darbeler!
Aa! Aa! Oh!
Sütunlar ve sarkıtlar asırlardır sıkışan sesleri tutuyor.
Sare'den yaratıklar geliyor.
Şimdi oraya dönmemek için çabalayacaklar.
Peki ne olacak?
Şimdi onlar mağaradalar. Biz de öyleyiz.
Keşke haklarından gelmenin bir yolu olsa.
Benim sesime ne dersin?
Evet. Ve bu akustik sesini daha da yükseltecek. Söyle hadi.
Dur bir an şu talebin tadını çıkarayım. E, tamam.
Ah. Muhteşemdi Musa.
Bana inandığın için teşekkür ederim Tecna. Aa.
Aha. <laughs>
Yeni bir ışık, yepyeni bir güç, bu parlak ama bizimle daha çok parıldar. Bu sihir ejderi alevi. Oh, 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 oh. Her birimiz gücüyle besleniriz, ışığı içimizde hissedince biliriz.
Musa, müzik perisi.
Biz biziz ve şimdi sihir bizimle.
Tecna, Musa, Bloomix güçleriniz oldu. <laughs>
Güzel. Şimdi şu curcunanın sesini kısalım biraz.
Yine şarkı söylersen yeni güçlerimle onu daha da yüksek yapabilirim. Armoni patlaması.
Kristal ses.
Başardık Musa.
O korkutucu kolyesiyle bile Icy'yi yenmeyi başardın.
Evet, süpersin Bloom.
Winx, cesurca savaştınız ve Tirnanon Koleji'ni kurtardınız.
Bakın.
Hı?
Evet, işte bu harika.
Aa,
Ben bunu asaların huzurunda başarıya ulaştığımızın kanıtı olarak görüyorum.
Hadi Winx. İşte bu hep beklediğimiz şeydi.
Asalar bizi doğru sahipleri olarak kabul etti. Artık efsane dünyasına girme zamanı geldi.
Sihirli Winx, Mythic!
Onları kurtarmamız lazım.
Winx, hadi dönüşelim. Sihirli Winx, Butterfly.
Ses darbesi. Ah! Sihirli rezonans. Ah! Hmm, perilerin melodisi. Doğanın sesleri. Ezgili uyumunuza ihtiyacım var. Peri hayvanlarının düşmanlarını sakinleştir. Yeniden içlerindeki huzuru bulmalarını sağla.
Ah. Oh, kes şunu. Ah. Ah.
Aradığın hayvan ben değilim.
<laughs> Ama birlikte mükemmel bir uyum sağladığımızı hissediyorum.
Ha? Bunlar sanki sihirli bilezikler.
Bunlarda Tynix gücü var.
Ah.
Oh, oh, Dorana! Ah, çekirdek. Biri Lümenia'nın çekirdeğine saldırıyor.
Olamaz. Şimdi ne yapacağız?
Bu işte Obscurum'un parmağı olduğuna eminim.
Lümenia'yı kurtarmak için yeni bir güce ihtiyacınız olacak. Ve gücümü geri kazandığıma göre onu size vereceğim. Bu Cosmix'in sihiridir. Her bir yıldızın çekirdeğine ışığı geri getirmenizi sağlayacak muazzam bir güç.
Winx Club, Cosmix Winx, yıldızlarla parlar. Gücümüz, gücümüz, bu Cosmix Winx.